iki bin dokuzda gömülmüş. Bayağı bir eski. Yani burada doksan altıda belki elli tane köpek gömülmüş. Ama herkes taş yaptırmıyor. Biraz e, durdurdular bir dönem. Gömülmedi. Ondan sonra gelen tabii azaldı. Ama talep şu an açılsa mesela yine gelir. Bir ara İstanbul'da buraya gömmeye
O ne bağlamış mı onlar?
Kırmızı olan var ya. Bağlı vardı. Yeni dönem. Tamam mı? Tamam götüreyim götüreyim. Nereden çekecek?
iki bin yedi yılından itibaren evcil hayvan mezarlığı olarak hizmet vermekte. Şu ana kadar binin üzerinde hayvan defin işlemi yapıldı. Evcil hayvan mezarlığında daha çoğunluğu kedi, köpek, çok nadir de olsa tavşan ve kuş mevcut. E, tavşan için ilk defa oldu mesela. Tavşan ilk kez tavşan defin yapıldı. E, onun haricinde çoğunluğu kedi köpek.
Evcil hayvanları ölen vatandaşlarımız e, defin işlemi için Osmangazi Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü iki yüz kırk bir kırk bir sıfır beş e, telefondan arayarak bilgi alabilirler. Definle ilgili detaylı bilgiyi arkadaşlarım verdikten sonra defin işlemi ücreti olarak e, sadece iki bin beş yüz T L'lik bir ücreti mevcut. E, kedi, köpek, e, kuş ve diğer pet hayvanlarının tamamını defin yapabiliyoruz. Mezarlığımızda evcil hayvanlarını defin eden vatandaşlarımız düzenli olarak ziyaretlerde bulunuyorlar. Hatta e, sokak hayvanları için e, sürekli mama yardımında, mama bağışında bulunanlar mevcut. Düzenli olarak, her ay düzenli olarak gelip mezar başında e, pet hayvanlarını ziyaret edenler, e, onlara anı bırakanlar, bizlerle sohbet edenler çok fazla oluyor. E, biz de bu vesileyle onların e, üzüntülerine ortak olmuş oluyoruz. E, onlarla beraber yaşıyoruz bu üzüntüyü.